Evet arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte iki adet ekran kaydedici uygulama özelliklerini tanıtacağız. Kesinlikle tavsiyemizdir. İkisi de ücretsiz. Ücretsiz olmasının yanında ekranda logo, filigran herhangi bir şey görünmemektedir. Ayrıca istediğiniz modlarda da ayarlamalar yapabilmektesiniz. Birincisi Super Screen Recorder. Super Screen Recorder uygulaması tamamen ücretsiz. Özellikle oyun videosu çeken, telefonda oyun videosu çeken arkadaşlara tavsiye ediyorum. Neden tavsiye ediyorum? Bu uygulamada sesinizi değiştirebiliyorsunuz. Daha önce videosu çekilmiş olabilir, açıklanmış da olabilir. Ben denk gelmediğim için neden böyle bir video çekme ihtiyacı duydum? Uzun zaman boyunca araştırdım. Sürekli para isteyen uygulamalar, ekranda filigranlı yok, reklam izle kaldırayım, şunu yapayım, bunu yapayım derken hepsinden soğuduk ve iki uygulamada kanaat kıldık. Bu iki uygulamadan birincisi Super Screen Recorder, ikincisi de Az Screen Recorder. Şimdi Super Screen Recorder'da neler yapabilirsiniz? Belirli izinleri verdikten sonra video çözünürlüğünüzü buradan ayarlayabilirsiniz. Video kalitesini F P S olarak ayarlayabilirsiniz. Video kalitesini M B P S olarak da ayarlayabilirsiniz. Bunu ben genellikle otomatikte bırakıyorum. İnternetten online oynadığımız zaman e, görüntü kalitesi değişebiliyor. Standartta uğraşmak istemiyoruz. Evet. Kayıt modu kısmına geldiğimizde ise buradaki özellik şu işe yarıyor. Normal cihazlarda bununla oynamanıza gerek yok. Ama cihazınız düşük kalite ise, eski bir cihazsa temel özelliğini seçersiniz. Kayıtta kasılmalar, takılmalar, seste kaymalar olmaz. Burada standardı seçiyoruz. Ses kaydı özelliğini kapattığınızda sadece görüntüyü çekebilir. Bir video programından üzerine konuşabilirsiniz. Açık bıraktığınızda da direkt videonuzun üzerine konuşarak sesinizi kaydedebilirsiniz. Şimdi oyun videosu çeken arkadaşlar özellikle bu noktaya bir gözlerini açsın böyle. Gözleriniz boyoz gibi açılsın. Gerçek zamanlı ses değiştirici özelliği burada. Ses değiştirici özelliğe tıkladığımızda robot sesi, amca, dayı, çocuk, canavar, kolu, komşu ne varsa var burada. Bunlardan birini seçebilirsiniz. O ses üzerine oyunu oynarken sesiniz değişik, değişik şekilde kayıt yapabilirsiniz. Çoğu kişi bu uygulamaları arayıp bulamadığı için bunu çekiyorum. Bilen arkadaşlar lütfen yadırgamasın.
Daha sonrasında kayıt sonra açılır pencereyi göster, bunu tavsiye ediyorum size. Ee, en sevdiğim özellik de şu. Video çekiyoruz. Videonun sonunda yukarıdan telefonu aşağı çekiyoruz. Kaydı durduruyoruz. Buna yapmamak istiyorsanız kayıt durdurmak için telefonu sarsın bölümünde e, butonu aktif et, bildirimi aktif ettiğimizde kaydımız bitti. Telefonunuzu salladığınız anda kayıt duruyor. Bu uygulamayla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Zaten menü çubuğu ekranda çıkıyor. Çoğunuz ekranda çıkan bölümde reç tuşuna bastığımızda, kayıt tuşuna bastığımızda kaydın başladığını biliyoruz. İkinci uygulamamıza geçiyoruz. Şimdi ikinci uygulamamız ise Az Screen Recorder. Bakın ekranda soldaki Super Screen Recorder, ikincisi de Az Screen Recorder. İkinci uygulamamızda ise durumlar çok farklı değil. Şimdi burada bunun da en sevdiğim özelliği şu. Çözünürlük kısmında varsayılan değil on altı dokuz seçip bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi yaptığınızda YouTube'a özel video çekebiliyorsunuz. Ben cihazın boyutuna göre çekiyorum. Ama YouTube'a video atan arkadaşlar on altı dokuz yedi bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi nasıl yapacak? bin iki yüz seksen burada yazıyor zaten. Şu sağ kısma da tıklayıp bin yedi yüz yirmi yazıp tamam diyecek. Ben bin iki yüz e, cihazın kendi özelliğini tekrar geldim. Bit hızını burada otomatik seçiyorum. Otomatik seçmemin sebebi de dediğim gibi e, internette kasılmalar, takılmalar, seste kaymalar, görüntüde bozukluklar oluşmasın diye program kendi ayarlasın diye uğraşıyorum. Yoksa yüksek bir kalite seçmek istemiyorum. Özellikle kare hızında bu önemli. Kare hızını altmış F P S'de çok güzel telefonunuz vardır. on numara videolar çekersiniz. Ama ben otuz F P S'de bırakıyorum. Riske atmıyorum işimi. Döndürme, ekranı döndürme. Hızlı, diğer uygulamada da burada da bu özellik vardı. Ondan bahsedemedim, bahsedemedim. Şu an kaydı bu programdan yaptığım için açamıyorum ama hızlandırma, yavaşlatma özelliğini açtığınızda hızlı kayıt, yavaş kayıt yapabiliyorsunuz. Ses kaydetmeyi kapattığınızda sesinizi kaydetmiyor, normal videoyu kaydediyor. Açtığınızda ise sadece sesinizi kaydediyor. Kayıt yaparken kayıt penceresini gizle. Ben bunu kullanıyorum. Ee, neden kullanıyorum? Kayıt penceresinde kayıt yaparken uygulama işareti görmek istemiyorum. Bunun sebebi de ek telefonu salladığımda kaydı durdurmam.
Durdurma seçenekleri, bildirim sallayın diyor. Bakın. Bu seçeneği seçtiğim için normalde kapalı ekranda dur. Ekranı kapattığınızda durdurabiliyorsunuz. Sallayınca durdurabiliyorsunuz. Zaman sınırı koyabiliyorsunuz. Vesaire vesaire. Başlatmadan önce geri sayım beş saniye, dört saniye, üç saniye geri sayım koyabiliyorsunuz. İki programın da ortak özelliklerinden birisi, kendinizi kamerada e, ekranın bir köşesine koyabiliyorsunuz. Kamerayı şu an ben açmayacağım ama açtığınızda, aktif ettiğinizde solda ya da sağda bir yerde kamerada kendinizi görebiliyorsunuz. Anlık ekran görüntüsü alabiliyorsunuz. İki uygulamada ücretsiz, tekrar anlatıyorum. Ücretsiz, kaliteli çekimler yapıyor, sesler kaymıyor ve sizden bir talebi yok. Sadece bazen birkaç reklam izletiyor, başka da bir talebi yok. Kesinlikle bu iki uygulamanın dışına sizin bildiğiniz daha iyi bir uygulama varsa bana tavsiye edebilirsiniz. Ben bunlardan çok memnunum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.